Arkadaşlar bugün artık elemeye gidecek son yarışmacımızı belirlemek üzere buraya toplandık. Çağatay, seni yanlışlıkla mı almışlar?
Beni strateji bozmak için aldığını söyledi Eda abla zaten.
Ben seni güçlü olduğun için Barış'a kaptırmak istemedim, ben aldım.
Ben gittim arkaya, dedim ki Çağatay'ı neden ilk aldın abla? Çağatay onu demiş ki.
Hiç öyle bir şey söylemedim ya.
Senin bu sözün beni etkiledi, beni etkiledi. Sen bunu söyledin.
Bak ben neler anlatıyorum şimdi seninle ilgili.
Konuş ya Eray, ne diyeyim ama ben konuşurken dinleme nezaketini göster yani.
Ben açık sözlüyüm ama ben konuşunca kavga çıkıyor.
Konuş Eray, konuş.
Konuşmayacağım.
Konuş.
Konuşmayacağım.
Hem bizim hem de Türkiye için çok önemli bir şef misafirimiz geliyor. Gelecek olan şefimiz Antalya'nın yerel lezzetleri.
Yedi Mehmet.
O zaman fazla bekletmeyelim. Geri kalan söyleyeceklerimizi sevgili Mehmet Akdağ buradayken söyleyelim. Evet, gelsin Mehmet şefimizin bu akşam yarışmacılarımızdan isteyeceği yemek.
Yeah. Bu Antalya'mızın unutulmuş bir lezzeti. Bal kabağı dolması.
Mehmet Şef'e en yakın yapan arkadaşlarımız bu etapta yola devam edecekler. Diğerleriyle bir sonraki tura geçeceğiz.
Gerçekten babaannelerimiz, anneannelerimizin yaptığı yemekler bunlar. Eski yemekler.
Çok iyi bir şefin çok iyi bir tabağı.
Bal kabağıyla çalışmayı çok sevmiyorum. Ben de kötü anılarımı canlandırıyor.
Bunu oymak bence, yani bunu oyan kazanacak yani şu an.
Kaptan Barış.
Biz yine gittik çakallık düşündük.
Oo Eray'cığım ne haber? Ne yapıyorsun?
Ben değilim sadece.
Ha?
Evet abi, senin dediğin gibi olacak. Bir şekilde gelecek.
Abi gelir.
Bu gecenin en az başarılı tabağını yaparak pazar akşamı oynayacağımız zorlu final turunda MasterChef'te kalmak için yarışacak olan yarışmacımız ve gecenin en az başarılı tabağı eleme turuna kalan arkadaşımız
MasterChef Türkiye All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.